Mesela bir incir ağacını ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu konulara çok ağırlık vermiş risalelerde. Ehşet bir şey. Vallahi benim elime bir santim fırsat geçse Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bütün eserlerini ilkokuldan üniversiteye kadar okumayı mecbur eden ders haline getirir. Sen göresin imanın ne olduğu. İman misaleler devlet Müslüman olduğu gün veya İslam Türkiye'de devlet olduğu gün bütün okullarda okutulacak tek kitap bu olacaktır. Bak göreceksiniz yani. Risaleler, Risale-i Nur, Nur Risaleleri. Vallahi dehşet. Biz bunlarla büyüdük. Talebeliğimizde bu Risaleleri, Haşir Risalesi, Ramazan Risalesi, Rızık Risalesi, İhlas Risalesi. Adam insanın beyninden bütün varlığına yayılan bir damar hareketi gibi oluyor. you want to have it yet.